Merhaba Pendikli T V izleyicileri, ben Azra Başaran. Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediye Meclis Üyesi adayı Berat Maksut Usta'nın misafiriyiz. Merhaba Berat Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ben Berat Maksut Usta, on dokuz yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. İkinci sınıf üniversite öğrencisiyim. Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünde okuyorum. Pendik'te doğdum, büyüdüm. Üç kuşaktır Pendikliyim. Aslen Rizeliyim. Annem Trabzonlu, babam Rizeli.
Belediye meclis üyesi adayısınız. Yerel seçimde yaklaşmak üzere. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir şu anlık?
Biz her gün çalışıyoruz. Ee, çalışmalarımız iyi gidiyor. Halktan çok güzel tepkiler alıyoruz. otuz sene sonra Pendik bir değişim istiyor. Yani bunu fark ettik. Sayın Tarık Balyalı da aynı benim gibi doğma büyüme Pendikli. Seviyorlar. Doğru aday bence Pendik için. Sayın İmamoğlu Başkanımız beş yılda, belki de yirmi yılda yapılmayacak hizmet yaptı. altmış beş kilometre metro yaptı. Önümüzdeki beş senede de devamı gelecektir, inanıyoruz.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz yerel seçim sürecinde?
Pendik'in her mahallelerinde varız. Her akşam ben çalışıyorum. İftar programlarına da katılıyorum. İftardan sonra kafelere çıkıyoruz. Gençlerle bir araya geliyoruz kafelerde.
Gençlerin size yaklaşımı nasıl ve ne gibi sorunlarını dinliyorsunuz?
Gençler beni görünce çok şaşırıyor tabii ki de on dokuz yaşında aday olduğum için. Gençlerin çok gelecek kaygısı var. Ve bunalmışlar bu siyasi ortamdan artık. Sıkılmışlar. Ceplerinde para yok.
Sizin buna yönelik çözüm önerileriniz nelerdir peki Berat Bey?
Yani gençsel alanlar yapmayı düşünüyoruz gençlerimiz için.
Sloganınızın adı da Gençsel Dönüşüm diye hatırlıyorum ben.
Evet, gençsel dönüşüm sloganımız var. Pendik'le birlikte.
Tarık Bey'le sık sık bir araya geliyor musunuz? Neler yapıyorsunuz mesela?
Ee, Tarık Başkanımızla neredeyse her gün beraberiz. Esnaf gezilerine çıkıyoruz beraber. Rizeliler Derneği'ne gittik beraber.
Hemşehrilerinizin size yaklaşımı nasıl peki?
Yani destekliyorlar. Hepsi arkamda. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Rizelilerin temsilcisi olacağım inşallah mecliste. Rizelilerin, gençlerin.
Belediye meclisi üyesi olduğunuzda kürsüde ilk hangi konuları dile getireceksiniz?
Şimdi e, meclisleri ben açacağım gibi gözüküyor. En genç aday olduğum için hem Pendik Meclisi'ni hem İstanbul Meclisi'ni. Konuşmacı da ben olacağım galiba. Mecliste e, gençlerle meclis arasındaki köprü olacağım. Gençlerle Ekrem Başkanımız arasındaki köprü olacağım. Gençlerle Pendik Meclisi arasındaki köprü olacağım. Ekrem Başkan gençlere çok önem veriyor. Gençlere şans veriyor. Burada canlı örneği.
Türkiye'nin en genç meclis üyesi adayı siz oldunuz. Yakınlarınızın ve çevrenizin size yaklaşımı nasıl oldu? Nasıl tepkiler aldınız?
Bu işlere erken başlamak lazım. Ailem destek oluyor. Zaten bu da tesadüf değil. Ee, babamı bilen bilir. Mehmet Salih Usta. Üç dönem Pendik'ten belediye başkanı adayı oldu.
Yani senelerimiz siyasetle geçti. Ben zaten siyasetin içinde doğdum. Yani iki bin dörtte ben doğduğumda babam adaydı Pendik'te. Siyasetle büyüdüm. Babamla e, siyasi programlara katıldım hep. Ankara'ya kurultaya gittik babamla beraber. Yani siyasetin içinde büyüdüm yani. İlgim de her zaman vardı. Yaşım genç ama yaşıma göre tecrübem fazla.
Berat Bey, siyasette değiştirmek istedikleriniz var mı?
Siyaseti modernleştirmek istiyoruz. Yaşı küçültmek istiyoruz. Daha mecliste daha gençleri görmek istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi gençlere önem veren bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Özgür Çelik, Genel Başkanımız Özgür Özel gençlere her zaman önem vermişlerdir. Ekrem Başkanımız aynı zamanda. Ee, bunun yaşayan bir örneği olarak çok gurur duyuyorum başkanlarımdan. Tarık Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Listede bana böyle bir yer verdiği için. yedi yüz elli bin nüfuslu ilçemizde, Pendik'imizde iki bin on dokuz seçimlerinden bu yana seksen dört bin yeni seçmen var. Bu seksen dört bin yeni genç seçmen demek. Bu gençleri kazanmalıyız.
Kısa bir süre önce Ekrem İmamoğlu ile bir araya geldiniz. Sayın Ekrem İmamoğlu ile gençlere yönelik ne konuştunuz?
Ekrem Başkanımıza Pendikli gençlerin problemlerini anlattım. Gençlerimizin genel problemlerini anlattım. O da her şeyin farkında. Seçimden sonra gençlerimize deva olacağız inşallah.
Röportajımızın sonuna geldik. Sizin de son olarak eklemek istedikleriniz var mıydı?
Biz otuz sene sonra Pendik'te değişim istiyoruz. Hani artık vakti geldi, otuz sene. Hani çok uzun bir süre. Pendik'te Tarık Balyalı Başkanımıza, İstanbul'da Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımıza destek bekliyoruz gençlerimizden. Hepsi benim yaşıtım. Oylarınıza talibim. Bize yardımcı olun. Pendik'i değiştirelim. otuz sene sonra Pendik'te bir dönüşüm başaralım. Sizlere de teşekkür ediyorum bugün misafirimiz olduğunuz için, beni programınızda ağırladığınız için. Pendikli T V'ye çok teşekkür ediyorum halkı böyle bilgilendirdikleri için. Pendiklilere de çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp bizi izledikleri için. Hepinize selam söylüyorum. Oylarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.